Açılan top Seçkin. Gürkan. Gürkan şimdi yaptı ortasını. Röveşata denemesi, top ağlara gidiyor. Harika bir gol. Müthiş bir gol. Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç bir sıfır öne geçiyor. Üçüncü dakika ev sahibi takım Samsun, Samsunspor karşısında şimdi bir sıfır önde. Gürkan köşe vuruşunu kullanıyor. Gürkan'ın ortası, kafa vuruşu iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Bu kez Ahmet attı. İki stoper, iki gol. Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç iki, Samsunspor sıfır. Arif kale sahasına doğru bir dokunuş topu ağlara gidiyor.
Yine bir başka stoper.
Bir dokunuş top ağlara gidiyor. Gol Fatih'ten geliyor. Bu kez Samsunspor bir stoperiyle golü buluyor. Stoperlerin düellosu Aydın'da. Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçün iki birlik üstünlüğü devam ediyor. Ozan yaptı ortasını, kafa vuruşu top ağlara gidiyor. Turgay Gölbaşı seksen sekizinci dakikada skora dengeyi getiriyor. iki iki.
Yani işte futbol böyle bir şey.
Emre İşçiler saatini kontrol ediyor Tolga Kadaz. Emre İşçiler baktı kaleye. Emre'nin şutu Atilla çeliyor. Ve Tolga Kadaz da doksan dakikayı bitiriyor. Maç uzatmalara gidiyor. Taç atışı kullanıldı Sadullah. Savaş döndü yüzünü. Vuruşu top ağlara gidiyor. Savaş'ın golü. Aydınspor yeniden önde. doksan sekizinci dakika Savaş Yıldızhan Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçü yeniden öne geçiriyor. Tolga Kadaz'ın son düdüğü Adnan Menderes stadında. Sürprizin adı Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç.
Beyaz grup.
Evet, Spor Toto ikinci Lig Beyaz Grup temsilcisi Aydınspor güçlü rakibi karşısında gerçekten iyi bir mücadele ortaya koydu ve ev sahibi olmanın da avantajıyla uzatmaya giden maçta üç ikilik skorla güldü. Adını üçüncü tura yazdırdı. Bu iki takımı da e, geride bıraktığımız yıllarda hatırlıyoruz. Aydınspor'un unutulmaz Fenerbahçe maçları var. Samsunspor zaten unutulmaz bir takım.
Evet.
Pek çok yıldız oyuncu da servis etti. E, Serkan var golcü, Ertuğrul Sağlam var, İlhan Mansız, Tümer Metin. Samsun'da bir futbol kültürü olan bir şehir.
Say say. Ce- Celil Sağır.
Celil Sağır benim çok beğendiğim bir kanat oyuncusuydu.
Evet.
E, bu maçı konuşacağız ama şimdi kısa bir ara verelim dilerseniz. Özellikle maçın ilk golü gerçekten görülmeye değer. Seyircilerimize o golü tekrar göstereceğiz.